Gökyüzü bize sadece yıldızları değil, hala çözülememiş ışık oyunlarını da sunuyor. Bilim bu gizemlerin bazılarını açıklamaya çalıştı ama hala cevaplanmamış sorular var. Hazır mısınız? Gece parlayan bulutlar. Normal bulutlardan farklı olarak sadece gün batımında ışıldıyor. Ama neden? Yıldızlar bazen aniden parlayıp kayboluyor. Bilim insanları buna hala tam bir açıklama bulamadı. Ve bazı meteorlar görünmez bir gürültüyle düşüyor. Neden sadece belirli noktalarda gerçekleşiyor? Auroralar sadece kutuplarda mı görülüyor? Bazı ışık oyunları hala bilinmiyor. Norveç'teki Hessdalen Vadisi'nde sürekli ışıklar beliriyor. Bilim açıklamakta zorlanıyor. Avustralya çöllerinde garip ışıklar dolaşıyor. Yerel halk onları gözlemledi ama hala sır perdesi var. Yüksek atmosferde parlayan sprite ve jet şimşekleri var. Neden ortaya çıktıkları hala tam bilinmiyor. Bu gizemli ışıklar hala sırlarını koruyor. Siz de gözlerinizi gökyüzüne dikin ve kendi gözleminizi yapın. Ve tabii son olarak abone olmayı unutmayın.